1950'lere kadar sonra yapılmadı.
Başaltı kürsüye.
Sadece 96 yılında eski bir belediye başkanımız vesile oldu ama bir defa. Sonra bana kurucu ağası İskender Bey, buranın da köylüsü, yerlisi, böyle bir talepte bulundu ve dedim yapalım.
Ahmet, Ahmet bir dakika, bir dakika yavrum. Başaltı pehlivanlar hemen kürsüye, hemen kürsüye.
Başlattık geçen sene. Bu sene ikincisini yapıyoruz. İnşallah da gelenek haline gelecek.
Başaltı pehlivanları kürsüye.
Biliyorsunuz sahipleniyor, toplum merak ediyor.
Davullar Ahmet, bir dakika Ahmet, Ahmet.
Çocukların olması beni daha da mutlu ediyor. Bir de çocuklar güzel bir gelenek.
Başaltı'nın madalyalarını takdim etmek üzere aramızda bulunan Geyikli Belediye Başkanımız Ercan Yılmaz Bey'i, Beylikdüzü Kent Konseyi Başkanı Hanımefendi Necla Türkoğlu Bey'i davet ediyoruz.
Türk dünyası şu anda gelenek sporu o bakımdan kesinlikle belki de güreşin atası diyebiliriz.
Buyurun efendim.
O bakımdan çok çok değerli.
Sayın Belediye Başkanım, Geyikli Belediye Başkanım Ercan Yılmaz Bey'i ve Necla Türkoğlu hanımefendiyi bekliyoruz.
Geleneksel haline geleceğiz ve burada inşallah hep var olacak.
Hangi kategorilerde kimler oldu? Milli olanlar var mı?
Yani açıkçası Beylikdüzü'nde henüz yok.
Necla Hanım yok mu burada?
Beylikdüzü'nde henüz yok ama mutlak bir güreş meraklısı kitle var. Ona da biz mutlak cevap vereceğiz.
Buyurun başkanım.
150'ye yakın güreşçi katıldı farklı branşlarda. Benim bildiğim 30'a yakın da başka zaten. Dolayısıyla çok yoğun bir katılım. Bu da tabii takvime bağlı olarak en değerli turnuvalardan biri haline geldi. Şimdi bir yandan tabii gözümüz orada. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Açıkçası
Alkışlıyoruz pehlivanları. Başarılarının daim olmasını diliyoruz ve teşekkür ediyoruz.
çok laf değil, çok güreş diyelim.
Sayın Ercan Başkanıma teşekkür ediyoruz.
Sizi bu güzel güreşe seyircimizi, bütün Türkiye'yi,
Necla Hanımefendi'ye teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Hepiniz beraber çalın, beraber. Final yapılıyor, evet.
Harika, harika, harika. Görüntüleri harika. Tabii TGRT'ye de teşekkür ediyoruz. Yani bize fırsatı verdi. Ve Türkiye duyuluyor ve aynı zamanda da çok farklı şekilde onun güzel anlarını hissediyor. Valla ben güreştim.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Recep Kara galip. Her iki baş pehlivanımızı alkışlıyoruz. Gerçekten güreş yaptılar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ediyoruz.